23 Nisan. Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı. İçin için. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi Türk'ün gürleyen sesi. Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar, bilin ki siz koca bir cihansınız, vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, yıldızlar sizindir, artık vatan sizindir, artık saray sizindir. Ey gül yüzlü çocuklar, gülün koşun ileri, hayatta durak yoktur, ya ileri ya geri. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız, göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Temiz olsun kalbiniz, çelik olsun kolunuz, şen olsun bayramınız, aydın olsun yolunuz. Neşeniz de bu yurdu aydınlatın her zaman, sizindir bu ünlü gün, ünlü 23 Nisan.